Şimdi çok soruluyor. beş dakika cante iki bin altmış yedi nolu içerikte anlattığım gibi bak şurada bir e, momentum var, tamam mı? Yani momentumla başlamış. Momentum elinde hisse varsa tamam tapa, e, direkt satarsın bir kısmını. bir, iki ve üç ağırlıklı olarak sat, e, tekrardan geri alırsın. Çünkü bu grafikte de görüldüğü gibi birisi böyle silkelemeye çalışıyorsa ona göre hareket etmek gerekiyor. Şuradaki aşağıdaki nukusRSI'nin bak şu bölgesi aşağıda, şu tepe turkuaz, şurada da çukur kırmızı. Burada da yapabilirsin. Yani turkuaz bölümünde ortalama şuralardan bir yerden bir, e, kademeli birkaç tane alıp şurada kırmızı e, satıp kırmızıda da alabilirsin. Veya birinci kademe şu kırmızıyı gördün ya nukusRSI'de şu bölgelerde. Burada aldın, bekleyeceksin aşağılara düşerse, şuraya düşerse, sonra yeşili görürsen şuradaki gibi turkuaz anlamında, şurada yükseği ya da momentumu, bunun ayarlarını nukusRSI'dan direkt yapmak mümkün. Tek indikatörle, boyamasını tek, bunun ayarlarını bana sorabilirsin. Ee, YouTube kanalında Katıl'dan gün içi sinyal erişimi üyeliğine e, dahil olan hem e, sinyal üç grup var, Telegram grubu, hem onlara erişim e, imkanı oluyor. Hem de e, talep edenle bu indikatörü erişimini açıyorum. Bunu kullanabilirsin. Çapayı da kullanabilirsin. Nukuş R S I'da bile böyle. Yani düşende ne yapman gerekiyor? Eğer çünkü çok fazla hacim var, çok soruluyor cante. Dolayısıyla ne yapman gerekiyor? Satıp alman lazım. Eğer hissen yoksa doğru yerde alıp birkaç kademe böyle iki, üç, beş kuruş indikçe değil. Onun da bir usulü var. iki bin altmış yedi nolu özellikle YouTube içeriğini iyi e, dikkatlice izlemeni tavsiye ederim. E, orada çünkü şeyler var, yönlendirmeler var. Yorumlarda, açıklamalarda yazarsın. Bu anlattıklarım yatırım tavsiyesi.